Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben A101'e geldim ve sizler için indirimli aldın aldın ürünlerini çekmek istedim. Bu göstereceğim bütün ürünler böyle indirimli aldın aldın ürünlerinden. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım ne gibi indirimli ürünler varmış hep beraber görelim. Arkadaşlarım bunu da sizlere belirteyim. Bu göstereceğim bütün ürünler böyle aktüel ürünler olarak gelen aldın aldın kampanyasından olan ürünler arkadaşlarım. Bunu da böyle belirtmek istedim. Hepsi de böyle indirimli. Dediğim gibi aktüel ürünler olarak gelen sürekli satışta olmayan ürünlerden bilginiz olsun. Aldın aldın kampanyasının şöyle ilk önce dolap ürünlerinden başlamak istedim. Şöyle ilk göstereceğim ürün şöyle bakın. Bu böyle çikolatalı labne olarak geçiyor. Bu böyle aldın aldın kampanyasından bakın şöyle göstereyim sizlere. 14 lira bunun fiyatı, 200 milimlik bir ürün. 200 gramlık ve hemen şurada ise Pınar markasının şöyle kakaolu protein olarak geçiyor. Protein sütü. Bunun da fiyatı ise 15 lira. Bu da 500 milimlik ve hemen burada vanilya aromalı sütü var. Bu da protein olarak geçiyor. O da 15 lira. Bu da böyle bakın aldın aldın kampanyasından bilginiz olsun. Şöyle de göstereyim hemen sizlere. Ve burada ise bakın şöyle Dimes markasının böyle smoothie'si var. Fiyatı ise ne kadarmış? 12 lira 50 kuruş. Böyle fiyatları değişiyor. Bir de şöyle farklı bir seçeneği var. Milkshake var. O da 8 liradan 6,5 liraya düştü. Hemen şimdi sizlere böyle kahvaltılık ürünleri de göstereyim. Böyle süt ürünlerini. Burada ise yine aldın aldın kampanyasından Ekici markasının tel peyniri var. Bu da ne kadarmış? 200 gramlık bir ürün. Fiyatı ise 30 lira. Hemen şurada ise bakın şöyle Pınar markasının labnesi var. Şöyle gösterebilirsem. Bakın bu şekilde 750 gramlık böyle Pınar labne. Fiyatı ise bu da aldın aldın ürünlerinden 50 lira. Bunun da fiyatı bakın şöyle de göstereyim sizlere. Ve yine Pınar markasının şöyle avantajlı paket böyle beyaz fiyatı ise hemen sizlere de söyleyeyim. Fiyatı da 28 lira arkadaşlarım. Şöyle de göstereyim bakın. 28 liralık bir fiyatı var bunun da. Böyle sürülebilir beyaz peynir olarak geçiyor. 350 gramlık bir ürün, bilginiz olsun. Hemen şurada ise bakalım. Burada böyle peynir çeşitleri var. Hemen göstereyim. Yelken markasının gurme inek peyniri var. Böyle 525 gramlık bir ürün. Bu da böyle aldın aldın kampanyasından. Fiyatı ise 45 lira.
Hemen burada ise Ezine Çiftliği'nin bu şekilde böyle dil peynirlerinden var. Bu da böyle aldın aldın kampanyasından 200 gramlık 30 lira bunda fiyatı. Ve hemen şurada ise Tahsildaroğlu markasının şu şekilde kırık beyaz peynir var. 400 gramlık, fiyatı ise 22 lira. Ve hemen bakın burada böyle üçgen peynirler var. Böyle Lavaşgiri markasının şu şekilde fiyatı ise 40 lira fiyatı. Kaç adet varmış hemen bakalım. 32 adet varmış arkadaşlarım, bilginiz olsun. Böyle üçgen peynirlerinden. Hemen burada ise Pınar markasının şöyle üçgen peynirleri var. Bunda da böyle 8 adet varmış. Fiyatı ise 20 lira. Hemen şuraya da bakalım. Böyle Akpınar markasının şöyle sürülebilir beyaz peyniri var. Fiyatı ise 10 lira. Bu da 180 gramlık bir ürün. Hemen burada ise Ahmet İpek markasının şöyle dana kangal fermente sucuğu var. Bunlar dediğim gibi hepsi indirimli gelen ürünlerden. Fiyatları ise zaten şunun inmiş. Bakın şöyle 44 liradan 39 liraya düşmüş. Bir de şöyle Beşler markasının hindi dilim salamlarından var. 75 gramlık bir ürün. Şöyle göstereyim. Fiyatı ise 7 lira 75 kuruş. Ve hemen şurada ise Bolognese hindi fümeler var. Şöyle göstereyim. Böyle iki paketli. Her biri 60 gramlık böyle. Şöyle göstereyim. Fiyatları ise 13 lira. Bu da böyle aldın aldın kampanyasından, bakın şöyle göstereyim. Ve burada ise yine Bolognese Fit Yaşam dana füme eti olarak geçiyor. Bu da böyle 60 gramlık bir ürün. Fiyatı ise 9 lira 25 kuruş. Ve burada ise şöyle Beşler markasının dana Macar salamı var. Şu an bunun fiyatını göremedim maalesef. Hemen şurada ise Şenpiliç annemin köftesi olarak geçiyor. Şöyle bir ürün. Böyle yuvarlak misket şeklinde. Fiyatı ise 24 lira. 500 gramlık bir ürün. Hemen şurada göstereyim. CP markasının şu şekilde piliç lokum olarak geçiyor. Fiyatı ise yine aldın aldın ürünlerinden. Bakın şöyle 22 lira. Ve hemen şuraya da bakalım. Burada ise piliç tenders var. Şöyle 225 gramlık, fiyatı ise 15 lira 45 kuruş. Ülker tereyağı gurme var. Kaymaklı. Bu da 250 gramlık, fiyatı ise 12 lira 45 kuruştan 11 liraya düşüyor. Yine aldın aldın kampanyasından. Bakın bir de şöyle Sutaş markasının tereyağı var. Bu da 250 gramlık. Bakın şöyle fiyatı ise 40 lira. Ve hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın şöyle Yayla markasının şöyle margarini var. Bakın bu da böyle 500 gramlık böyle büyük paket margarin. Fiyatı ise 18 lira.
Hemen burada ise Ekici markasının böyle tulum peynirlerinden var. Bunlar da bakalım 225 gramlık, fiyatları ise 34 lira 50 kuruş. Ve hemen burada ise bakın şöyle Yelken markasının böyle peynirlerinden var. Bu şekilde gurme inek peyniri 200 gramlık, şu an fiyatını göremedim maalesef. Hemen Sütaş markasının bir de şöyle krem peynirlerinden var. Şunu da göstereyim. Bunlar da 160 gramlık, fiyatları ise 15 lira. Ve yine aldın aldın kampanyasından böyle Pınar kahvaltı keyfi var. Tost peyniri olarak geçiyor. Bu da böyle 600 gramlık bir ürün. Şöyle fiyatını da hemen sizlere göstereyim. Fiyatı da 58 lira arkadaşlarım. Şöyle hemen Torku markasının şöyle tereyağı var. Bu da 1 kiloluk bir ürün. Şöyle göstereyim hemen. Bunun da fiyatı 145 lira. Ve Ülker bizim margarin var. Bakın şöyle bunu da göstereyim hemen. Fiyatı ise söyleyeyim. 4 paket var içerisinde. Her paket 250 gramlık ve 40 liradan 34 liraya düşüyor. Bilginiz olsun. Ve yine aldın aldın kampanyasından bakın şöyle temizlik ürünleri de var. Şöyle bu Familia markasının tuvalet kağıdı böyle 40 adet var içerisinde, fiyatı ise şöyle 109 lira arkadaşlarım. Şöyle göstereyim hemen. Ve hemen burada ise yine aldın aldın markası kampanyasından Biotol markasının şöyle bulaşık deterjanı var. Şöyle göstereyim ben sizlere bunu da. Bunun da fiyatı ise 4 kiloluk 40 lira. Ve yine Biotol markasının şöyle, bu da böyle aktüel ürünler olarak gelen böyle aldın aldın kampanyasından yağ çözücü. Bu da 1 litrelik bir ürün, fiyatı ise 15 lira. Hemen burada ise bakın Teno markasının tuvalet kağıdı var. 2 katlı 16'lı, fiyatı ise 44 lira 50 kuruş. Bu da böyle aldın aldın kampanyasından. Hemen burada ise bakın şöyle Bahçıvan markasının şöyle labne peyniri var. Bu da tabii ki yine aldın aldın kampanyasından 39 lira, böyle üçlü bir şekilde. Her biri 180 gramlık ürünlerden oluşuyor. Şöyle de göstereyim sizlere. Ve burada ise bakın Ekici markasının yine böyle aldın aldın kampanyasından 40 liraya şu şekilde süzme beyaz peynirler var. Bakın şu şekilde. Ve yine indirimli kampanyalı bir diğer ürün ise Kaanlar markasının böyle light peyniri var. Böyle beyaz peyniri böyle 500 gramlık. Bunun da fiyatı ise hemen sizlere de söyleyeyim 30 lira şu şekilde. Ve yine Kaanlar markasının klasik beyaz peyniri var. Şunu da hemen göstereyim. Böyle 600 gramlık bir ürün. Fiyatı ise 60 lira.
Şöyle. Ve yine Kaanlar markasının yumuşak taze beyaz peynirinden var. Bu da böyle 400 gramlık bir ürün. Fiyatı ise 29 lira. Ve yine Kaanlar markasının şöyle krem peyniri var. Böyle cam kavanozda. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere de. Bunun da böyle fiyatı ise 26 lira. Bu da böyle 350 gramlık bir ürün. Ve yine Aldın Aldın kampanyasından temizlik bezi var. Böyle perforeli temizlik bezi, böyle 20 yapraktan oluşuyor. Şöyle bir göstereyim bunu da sizlere. Bakın. Akort markasının şöyle temizlik bezi. Fiyatı ise 19 lira. İçerisinde böyle 20 adet var. Ve yine bakın şöyle Aldın Aldın kampanyasında ıslak havlu var. Böyle pamuk diyor. Böyle 90 adet var içerisinde. Fiyatı ise 9 lira. Şöyle göstereyim. Ve yine Aldın Aldın kampanyasından şöyle Selpak kağıt mendiller var. Böyle kutunun içerisinde. Fiyatları ise 10 lira, 70 adet var bunların içerisinde. Hemen burada ise bakın şöyle Milo markasının kağıt havlusu var. Jumbo olarak geçiyor. Bu da yine Aldın Aldın kampanyasından. Fiyatı ise 30 lira. Hemen burada da bakın şöyle Aldın Aldın kampanyasının şöyle Yayla markasının yeşil mercimeği var. Yozgat olarak geçiyor. 500 gramlık, fiyatı ise 15 lira. Şöyle yeşil mercimek. Ve hemen burada ise Yayla markasının pirinci var. Bu da böyle 10 lira, 500 gramlık bir ürün. Ve hemen şuraya da bakalım. Burada ise yine Yayla markasının sarı mercimeği var. Şöyle de bir göstereyim sizlere. Bunlar da böyle Aldın Aldın kampanyasından sarı mercimek 15 lira. Burada ise kırmızı mercimek var. Bunlar da 500 gramlık 15 lira. Hemen Yayla markasının koçbaşı nohutu var. Nevşehir olarak geçiyor. 15 lira 500 gramlık. Ve şeker fasulyesi var. İspir olarak geçiyor. 15 lira 500 gramlık tabii ki. Ve hemen burada organik kırmızı mercimek var. Bu da 1 kiloluk bir ürün. 23 lira bunda fiyatı. Yine organik kuru fasulye var. Bunda fiyatı 23 lira. Bunlar da 1 kiloluk ürünler, bilginiz olsun. Yine organik şöyle göstereyim sizlere. Bu da böyle pirinç 20 lira fiyatı. Organik pilavlık bulgur var. Fiyatı 15 lira. Bunlar 1 kiloluk ürünler. Bu şekilde. Ve yine Aldın Aldın kampanyasından şöyle Tat markasının Yasemin pirinci var. Şöyle fiyatı 19 lira. Bu da 500 gramlık. Ve hemen burada ise Böyle bir bakliyat karma olarak geçiyor. 15 lira bunda fiyatı. Bu da mas fasulyesi olarak geçiyor. 500 gramlık 15 lira. Ve yine kampanyalı ürünlerden bir diğeri ise böyle makarna var. Ankara markasının şöyle kalp şeklinde makarnası. Fiyatı ise 6 lira. 350 gramlık. Yine kampanyalı ürünlerden indirimli. Şöyle Kent markasının baharatları var. Nane, kekik, şöyle göstereyim nane. Bakalım 125 gramlık nane, kekik ise 100 gramlık. Fiyatları ise 12 lira. Hemen burada ise yine Kent markasının yine baharatları, pul biber, isotlar var. Şöyle göstereyim, 300 gramlık bunlardan. Bir de şöyle göstereyim. Bu da 300 gramlık. Fiyatları ise 16 lira. Bunlar da böyle kampanyalı ürünlerden. Ve İnci markasının detoks kiraz sapı var. Şunlar sanırım. Fiyatları ise 14 lira. Ve yine böyle kampanyalı indirimli ürünlerden şöyle göstereyim sizlere. Yurt markasının konserve yaprak sarma var. 13 lira bunun fiyatı. Bu da 400 gramlık bir ürün. Böyle yine aldın aldın kampanyasından. Ve yine Tat markasının etli nohutu var. Fiyatı ise 25 lira. Bu da 400 gramlık bir ürün. Şöyle göstereyim sizlere. Ve yine Burcu markasının hazır yemekleri var. Barbunya plaki olarak geçiyor. Fiyatı ise 10 lira. Bu da 200 gramlık bir ürün. Ve yine kampanyalı bir diğer ürün ise bakın 42 Tirebolu çayı var. Bu da böyle fiyatı ise 50 lira. Yine kampanyalı bir ürün. Hemen burada ise bakın Çaykur markasının şöyle tiryaki çayı var. Bu da böyle 500 gramlık. Böyle bu da aldın aldın kampanyasından bakın fiyatı ise 36 lira. Şöyle. Ve yine bakın şöyle Çaykur markasının 42 nolu Tirebolu çayı var. Bu da böyle kampanyalı bir ürün. 500 gramlık, fiyatı ise 40 lira. Buradakiler de şöyle kampanyalı ürünlerden şöyle Çerezya markasının böyle Medine hurmaları var. 250 gramlık, fiyatları ise 20 lira. Şöyle göstereyim sizlere. Ve hemen burada ise yine kampanyalı bir diğer ürün ise Eti markasının etimeği var. Böyle 3 paketten oluşuyor. Her biri 143 gramlık bir ürün. Fiyatı ise 19 lira 75 kuruş. Şöyle böyle kampanyalı ürünlerden. Ve yine böyle hurma çeşitleri var. Bakın. Fiyatları ise 8 lira. Buradakiler de var. Sefa hurması 9 lira. Bunda fiyatı 200 gramlık.
Ve hemen burada ise Uno markasının bakın böyle grisinisi var. Şöyle göstereyim sizlere. Fiyatları ise 15 lira. Bu da böyle kampanyalı ürünlerden. Hemen burada ise yine böyle kampanyalı ürünlerden şöyle bu şekilde Saklıköy böyle bisküvi var. Limonlu 4,5 lira. Şöyle fiyatını da göstereyim. Hemen burada ise bakın şöyle yine bisküviler var. Çizi bisküvi. Fiyatı ise 5 lira. Farklı ürünler de var. Hemen böyle Torku markasının şöyle bisküvileri var. Fiyatları ise 4 lira. 100 gramlık bir ürün. Bunlar da böyle kampanyalı ürünlerden. Eti markasının kraker katmer olarak geçiyor. 180 gramlık bir ürün. Fiyatı ise 6 lira. Hemen şurada ise bakın yine Ülker bisküvi var. Böyle kremalı çifte lezzet olarak geçiyor. 6 lira fiyatı. Bu da böyle indirimli ürünlerden kampanyalı. Ve hemen Delites var. Bu da böyle incirli bisküvi. Bunun da fiyatı ise 6 lira arkadaşlarım. Yine aldın aldın ürünlerinden ve hemen şurada ise bakın böyle soslu sufle olarak geçiyor. Çikolata soslu. Bunun da fiyatı 2 lira 75 kuruş. Hemen burada ise bakın böyle krema dolgular da var. 2 lira 25 kuruş. Bunlar da böyle kampanyalı ürünlerden. Ve şunlara da bakalım. Bunlar da farklı ürünler. Böyle çikolata dolgulu böyle kekler var. Bunlar da 1 liralık tane fiyatı. Parleo var. Şöyle göstereyim. Fiyatları ise şu an göremedim. Maalesef bunun fiyatı yok. Hemen şuna da bakalım. Burada da farklı böyle Hindistan cevizli çikolatalar var. Fiyatları 2 lira. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise şu şekilde böyle külahlı böyle çikolatalar var sanırım. Fiyatları ise gofret, kornet, mini çikolata olarak geçiyor. 15 lira bakın. Yine kampanyalı ürünlerden farklı farklı ürünler var. Bakın şöyle meyveli atıştırmalıklar. Fiyatları 9 lira. Hemen şöyle portakallılar var. Hindistan cevizliler var. Farklı farklı olanlar var. Kaju var. Kaju draje 15 lira. Hemen şurada ise bakın şöyle farklı farklı ürünler var. Lokumlar var. 8 lira fiyatları.
Hemen burada ise Ülker böyle Albeni var. Şu şekilde göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı ise şu an indirimde bakın 8 liradan 7 liraya düştü. Hemen Tadelle çikolata barlar var. Böyle minik, fiyatları ise 24 lira. Ve Eti böyle kakaolu mini böyle petibör. Evet, şu şekilde bisküvi olarak geçiyor. 5 lira 45 kuruş, 160 gramlık ve hemen böyle form olarak geçiyor. Eti form çok tahıllı buğday patlağı olarak geçiyor. Bunun da fiyatı 4 lira. Hemen şuraya da bakalım. Burada Torku'nun böyle kurabiye orman meyvelisi var. 3 paket var içerisinde. Fiyatı ise 9 lira. Hemen Ülker Dankek kakaolu var. Fiyatı ise 9-10 lira. 200 gramlık bir ürün. Ve hemen burada ise bakın şöyle şunu da göstereyim. Bu da böyle kek arasında marshmallow var. Böyle sade böyle çikolatalı. Fiyatı ise 8 lira. Ve hemen Ülker Dankek rulo pasta var. Şöyle göstereyim, fiyatı 10 lira. Hemen burada ise bakın şöyle kahve bisküvi çikolata kaplı böyle kahveli olarak geçiyor. Fiyatı ise 12 lira. Hemen şöyle Eti hoşbeş var. Fiyatı ise 8,5 lira. Böyle Torku markasının şöyle gofretlerinden var. Fiyatları ise 7 lira. Hemen Torku markası şöyle vanilyalı gofretlerinden var. Fiyatları ise yine 7 lira. Hemen burada ise Tukaş markasının mayonezi var. Fiyatı ise 20 ne kadarmış? 23 lira. Şöyle Burcu markasının yine mayonezi var. 17 lira 75 kuruş. Bunlar 500, şu Tukaş'ın 550 gramlık. Burcu markasının ise 650 gramlık yine Burcu markasının ketçabı var. Bu da böyle 650 gramlık 17 lira 75 kuruş. Ve Burcu markasının şöyle ketçabı var. 430 gramlık 7 lira fiyatı. Yine Burcu markasının barbekü sosu var. Bu da 13 lira. Ve Burcu markasının ranch sosu var. 11 lira 45 kuruş. Hemen burada ise bakın şöyle konserve ürünler var. Şöyle göstereyim sizlere. Hindi fileto olarak geçiyor. Fiyatı ise 15 liraymış. Hemen burada ise bakın şöyle bu fiyatı 15 lira. Diğeri böyle fiyatı da 12 lira şunun. Hemen burada ise farklı farklı ürünler var. Böyle Burcu markasının böyle mısırı var. Fiyatı ise konserve mısır 3 paketten oluşuyor. Fiyatı ise 22 lira. Hemen böyle Knorr markasının böyle bulgurlu analı kızlı çorbalarından var. Fiyatları 7,5 lira.
Bir de şöyle Yayla markasının böyle tane mısırları var. Fiyatları ise 7 lira. Ve hemen pirinç ve nohutlar var. Şöyle bakın 8 lira fiyatları. Bir de şöyle nohut var. Siyah nohut 8 lira. Burada ise bakın şöyle Çınarköy sirke balzamik var. 500 gramlık, fiyatı ise 7 lira 75 kuruş. Hemen şurada ise bakalım hemen diğer markasının tane karabiberi diyor. Böyle nar eşkisi varmış. Hemen onu da şöyle gösterebilirsem sizlere. Şöyle evet, Tariş markasının nar eşkisi. Fiyatı ise 6 lira 25 kuruş. Hemen burada ise bakın Balye markasının 460 gramlık balları var. Fiyatları ise hemen şöyle göstereyim, 20 liraymış. Ve Bahçeden markasının şöyle kızılcık, böyle kızılcık olarak geçiyor. Bunlar böyle marmelatlar, reçeller. 20 liradan bunlar da 15 liraya düşmüş. Tariş markasının şöyle bakın dut pekmezi var 17 lira. Pardon, 20 lira bunun fiyatı. Ve Parleo markasının bakın şöyle göstereyim sizlere. Kakaolu fındık kreması var 400 gramlık, fiyatı ise 17 lira. Hemen burada Nuspo olarak geçiyor. Şöyle bir göstereyim sizlere de hemen. Bu da böyle kakaolu badem kreması olarak geçiyor. Fiyatı ise 15 lira. Bakın burada ise şöyle Saklıköy bisküvi çikolata böyle karamelli. Fiyatları ise 4 lira. Hemen şöyle bir de göstereyim. Bu da farklı bir çeşidi. Hemen şurada ise bakın böyle farklı farklı çikolatalar var. Fiyatları ise 2 lira 75 kuruş. Hemen şurada ise mozaik bisküviler var. Fiyatları ise 2,5 lira. Burada ise bakın kurabiye damla çikolatalı bisküviler 2,5 lira. Burada ise farklı farklı böyle bisküvi çeşitleri var. 2,5 lira tabii ki. Böyle Ülker paylaşımlık var. 9 lira bunun da fiyatı. 3 paket var içerisinde, 3 adet. Ve hemen burada ise Eti markasının portakallı böyle bisküvileri var. Fiyatları 9 lira. 3 paket var içerisinde. Şöyle Ülker Hanımeli kurabiye tereyağlı diyor. Fiyatı ise 7 lira 45 kuruş ve hemen Ülker Dankek var. Lokmalık 9 lira bunun da fiyatı. Ve burada ise Ülker kraker böyle tuzlu diyor. 9,5 lira. Hemen şurada ise Haribo yumuşak şekerlerden var. Şöyle göstereyim sizlere de. Fiyatı ise 15 lira. Bakın yine böyle aldın aldın kampanyasından Ekici markasının tost peyniri var. 700 gramlık, fiyatı ise 74 lira. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise Kaanlar markasının light kaşarı var. Fiyatı 29 lira. Şöyle bu da 250 gramlık bir ürün.
Burada ise böyle Kebir markasının tam yağlı taze dil peyniri var. Bu da böyle 250 gramlık, fiyatı ise 25 lira. Burada da bakın böyle temizlik ürünlerinde de şöyle aldın aldın kampanyasından gelen ürünler var indirimli. Böyle Vernel bu şekilde Max olarak geçiyor yumuşatıcılar. Bunların da böyle fiyatları ise hemen sizlere de göstereyim. Fiyatları ise 29 lira. Böyle 1200 milimlik bu şekilde ürünler. Böyle ABC'nin Parfümia serisinden bakın yumuşatıcıları da var. Bunlar da böyle kampanyalı ürünlerden 18 lira fiyatları, 750 milimlik 30 yıkamalı. Ve burada ise bakın şöyle Banvit markasının hindi kangal sucuğu var. 420 gramlık, fiyatı ise yine aldın aldın kampanyasından 34 lira. Arkadaşlarım sizler için böyle aldın aldın kampanyasından böyle tabii ki indirimli aktüel ürünler olarak geliyor bu ürünler. Sizler için böyle gösterdim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.